Bu ağaç da akasya ağacı, sert bir ağaç ve aynı zamanda görkemli bir ağaçtır. Ben onu işledikçe bana inat etmeyi çok seviyor. Bu inadını ben de seviyorum bu ağacın. Çünkü kendini bana kanıtlamaya çalışıyor. Ben de kendimi ona dayatmaya çalışıyorum. Böyle inatlaşarak çalışıyoruz. Her neyse. Şimdi ben e, resimlerimde ve heykellerimde e, çokça el kullanırım. E, elleri severim. Yani insanları elleriyle severim. Biraz el tutkunuyum desek daha doğru olur. Neden biliyor musunuz? Bazen şöyle söylenir ya, gözler kalbin aynasıdır. Ben de hep şunu söylerim. Gözler kalbin aynasıdır. Ama eller kalbin aksıdır. Yani şöyle düşünün ki konuşurken ellerimizi şekillendirmemiz sesimize şekil verme ve şekillerini kuvvetlendirme becerisidir. Duygularımızı anlatırken onları kıvamlandırmamız, doğru kıvamlandırmamız aslında duygularımıza şekil verme arzusudur. Dolayısıyla aslında ellerimiz duygularımızın birer kopyasıdır. Onları nereye koyacağımızdan tutun, onları nasıl kullanacağımıza kadar bizim değerli kimlik bilgilerimizdir. Heh, buraya kadar işin belki bilimsel ve tıbbi kısmıdır. Bizi biraz aşar. Ama bizi de en, beni daha doğrusu sanatta eli kullanmamı gerektiren ve eli sevmemiz sebep olan insan elleriyle vardır, elleriyle varlık gösterir, elleri onun birer kimliğidir. Daha doğrusu elleri güzel olanın kendisi de dost olur diye düşünüyorum. Elleri onun için seviyorum. Eller kalbin aksıdır.
<laughs>